Evet, deprem bir gerçek. Doğal afetler de bir gerçek. Her an her şekilde bir doğal afetle karşılaşılabilir. Ama işin şöyle bir tarafı da var. Bu gerçeklerle yüzleşebilmemiz için fennin bize vermiş olduğu, ilimin bize vermiş olduğu bilgiyle donanımlı bir şekilde binalar yapmamız lazım, yapılar yapmamız lazım. Bunu yapar isek tedbirini al takdire mana bulma denir değil mi?
Evet.
Tedbirimizi alırsak takdire mana edecek hiçbir şeyimiz kalmaz.
Allah'a bırak.
Ama şimdi hala bizim tedbir alma şansımız var iken ben burada biraz daha fazla kazanayım, biraz daha rantım fazla olsun kaygısıyla baktığımız zaman belediye bu işin bir tarafındaysa bile elinden bir şey gelmiyor. Ben hep şunu söylüyorum. Artık bazı yerlerde toplumsal bir baskı, sosyal bir baskıyı da oluşturmamız lazım.
Evet.
Şimdi şu masanın üzerinde 10 kişinin mülkiyeti var. Bunun 3 kişisi, 5 kişisi, 7 kişisi her neyse razı, diğer taraf razı değilse biz razı olanlar olmayanlara bu sosyal baskıyı oluşturup kardeşim
O mahalle baskısı oluşacak.
Evet.
bundan sonrasında ben de biraz avami bir tabir olacak ama yanlış anlaşılmasın, adam gibi yaşamak istiyorum. Hep beraberce gelin şurada okulu, camisi, parkı, oyun alanı, sosyal alanları, yolu, bahçesi olan bir yerde yaşayalım
Sosyal alanları.
Evet.
denir ise ve bu baskı aşağıdan yukarı doğru gelirse bunun karşısında hiçbir güç duramaz. Belediye de duramaz, başkası da duramaz, hiçbir güç duramaz. Ama siz tepeden yukarıdan bu baskıyı oluşturmaya çalışırsanız bu sefer direnç doğuyor. Maalesef biz bunu yaşadık. Birçok yerde yaşadık.
Yaşıyorsunuz da hala yaşamaya devam.
Hala da yaşamaya da devam ediyoruz. Şimdi bir de bizde şöyle bir şey var. Maşallah herkes her şeyin uzmanı. Depremin de uzmanı, mühendisliğin de uzmanı, yapım tekniklerini de en iyi biliyor, başka şeyi de en iyi biliyor. Ya arkadaş, bunu bilenler konuşsun, bilenler söylesin, herkes de bilenlerin sözüne itibar etsin. Ondan sonrasında yol yürüyelim.